Çok güzel Balaban'ı evet buldu ve
Değerli güreş severler, değerli takipçiler, herkese saygılar, selamlar.
iç kazık ters paçadan
CW Enerji Yağlı Güreş Ligi 3. etabı Gaziantep Şahinbeyli Yağlı Güreşleri
iki isim oldu. Son 8'e yazdırdı.
son 16 turu, çeyrek final, yarı final ve final müsabakalarının tüm galibiyetleri sizlerle.
Sarmadan
İzliyoruz.
boynundan çekerek ilk galibiyeti alan, çeyrek finale son 8'e ismini yazdıran isim. Tek sarmadan boynundan gerdanlamayla yenişi tamamlıyor Orhan
Canlı yayın ağımıza katılacak.
Bu arada İsmail Balaban tek daldı.
Evet, her an puan çıkabilir değerli güreş severler.
Paçayı buldu.
Yan kazık yan paçada. İsmail Balaban çeyrek finale doğru güreşiyor değerli güreş severler. Beline girdi, ayağını taktı, bastırdı, blok etti ve İsmail Balaban da çeyrek finalde değerli güreş severler.
Müsabakalarında İsmail Balaban galip. Devam et şoförü.
Toprağını vermemek adına özellikle Güneydoğu'da, sınır ötesinde birçok Osman Aynur, Ali Gürbüz mücadelesinin o son anlar ekranlara geliyor.
Fatma Kaplan Hürriyet adına
Bir anda tek daldı. Osman Aynur tek daldıktan sonra zaten artık bırakmış güreşi.
Çok güzel de tek dalmış yani. Sanki.
Bırakmış derken bundan selamlar demiş Güray Kaynakçı. Selamlar yolluyoruz İzmir'e. Mesut Yararlı selamlar abi demiş, pehlivanlara başarılar demiş.
Muhammed Ali
Yine tek daldı. Paçaya uzandı Özkan Yılmaz. Dış kasnaktan Mustafa Batu. Her an puan çıkabilir. Yan kazık yan paçada. Mustafa Batu çeyrek finale doğru mu güreşiyor değerli güreş severler. Özkan Yılmaz parasını aldı. Henüz 4 nokta. Yani tam bir hakimiyet söz konusu değil. Yan kazıkta bekliyor. Özkan Yılmaz biraz daha avantajlı değerli güreş severler. Bakalım çeyrek finale ismini kim yazdıracak? Zor pozisyonda Özkan Yılmaz değerli güreş severler. Mustafa Batu da orada bekliyor. Puan almak üzere ekstra bir hamle yapmak durumunda mı bakalım, bir yan başta gelebilir. Uzaklaştı. Paçayı kurtardı. Bir kez daha arkasına doğru hamlede. Bakıyoruz henüz puan yok değerli güreş severler. Kasnak kasna ama burada tam hakimiyet söz konusu olabilir. Ekranın solunda bastırdı, blok etti ve Mustafa Batu çeyrek finalde değerli güreş severler.
Mustafa Batu galip.
Yedinci isim olarak Mustafa Batu için ne Dedik biz.
Dünkü Mustafa Taş'la olan aynı pozisyona girdi. Dün de Mustafa Taş'la aynı pozisyonda hem yeniş yaptı hem puanını almıştı. Ulaştı.
Mustafa Batu özelinde cümle kurmuştuk. Ne demiştik? Daha dün programın başında bu yıl bambaşka bir Mustafa Batu demiştik. Ekranın solunda. Şu anda tekrarını görüyorsunuz. Son anlar ekranlara geldi. Evet, 7 isim belli oldu. Hemen isimleri Mustafa Bayram zikredecek.
Hemen sayalım. Çeyrek finale kalan isimler Mustafa Batu, Hüseyin Gümüşolan, Orhan Okulu, İsmail Balaban, Ali Gürbüz, Mehmet Yeşileşil ve Nedim Gürel.
Evet, 7 isim.
Sahada şu an tek bir güreş var.
Da yok. Dış kasnakta paçaya uzandı. Serhat Gökmen'le Kürşat Şevki Korkmaz mı değerli güreş severler? Bir kez daha dış kasnaktan bileğinden gerdiriyor. Toparlanmak istiyor Kürşat Şevki Korkmaz. Sağ bacağına daldı. Serhat Gökmen bırakmıyor mücadeleyi. Kürşat Şevki Korkmaz mı? Serhat Gökmen mi? Güreş adeta kilitlendi değerli güreş severler. İpleri arıyor. Dış kasnakta dolanmak istiyor Serhat Gökmen. Paçayı bırakmadı. Bir koltuk altı arayışında boylu boyunca uzandı değerli güreş severler. Dış kasnakta ve paçalara doğru uzandı Serhat Gökmen. Şu anda biraz daha avantajlı pozisyonda gözüküyor. Serhat Gökmen Kürşat Şevki Korkmaz'a göre pes etti ve evet, Serhat Gökmen çeyrek finalde.
Serhat Gökmen son 8'e.
Çok büyük bir mücadele örneği ortaya koydu iki baş pehlivanda. Kürşat Şevki Korkmaz her şeyi deridi. Serhat Gökmen çeyrek finalde yoluna devam edecek. O da çok yoruldu değerli güreş severler. Ve ilk turdan itibaren, daha doğrusu bugün son 16'dan itibaren yenişlerin son anları ekranlara geliyor.
Sağlıkçılarımız,
Karşılaşmanın ana devrenin başlarında Yenişle dinlenmeye geçmişti ve Mehmet Yeşil Yeşil ekranlara geliyor.
sağlık görevlilerimiz.
Turan Balaban'ı burada paça kasını sırt aşağı yerine başladı.
Sağlıkçılar, sayın doktorum. Lütfen müdahale edelim sağlıkçılar.
Bu arada güreşin hakkını verenler sosyal medya adresinde Kürşat Şevki Korkmaz ve Serhat Gökmen mücadelesinin o tadına doyum olmaz son anlarını anında izleyebilirsiniz. Şu anda sayfada.
Eline girerek dışarıdan da ayak takarak indirdi ve genç pehlivanı yenmeyi başardı.
Ali Gürbüz'ü görüyorsunuz. Tek daldı Osman Aynur'a. Tek daldıktan sonra Osman Aynur artık mağlubiyeti kabul etmişti burada. Megastar çeyrek finalde.
CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 3.
Salih Torun müthiş mücadele.
etap Gaziantep Şahin Bey Er Meydanımızda Küçük orta büyük boy çeyrek final. Süleyman Kozakoğulları.
Ve burada Mustafa Batu, Özkan Yılmaz'ı
ECM
Evet.
bastırarak altın çeyrek yazdırdı.
Özparlar Spor Kulübü Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar adına güreş yapıyor.
Güzel karşılaşmalar yaparak geldi Mustafa.
Antalya
İşte o az önceki zorlu kapışmada bakın.
Tehlike
Burada artık Kürşat Şevki Korkmaz.
Karşılaşmada Serhat Gökmen.
Dış kasnakta, yan iç kazık yan paçada da bekliyor. Mehmet Yeşil Yeşil daha avantajlı buradan. Eğer soluna doğru açarsa Serhat Gökmen'i açık düşürebilir değerli güreş severler. Mehmet Yeşil Yeşil dış kazık kasnakta, iç paçada. Dış kasnakta bekliyor. İşte bakın tersi atmak istedi ama kaçırdı. Bir kez daha deneyecek bakalım. Bunu tekrar edip işte söylediğim buydu değerli güreş severler. Sola doğru kasnağı da aktarırsa her an açık düşürebilir Serhat Gökmen'i ve çeyrek finalde adını yarı finale yazdı. Bir kez daha koltuk altından sürerse açık düşürebilir ama yerde bunu yapmak çok zor. Serdar Yıldırım'ın yapmış olduğu oyunu yapmak istiyor. Mehmet Yeşil Yeşil güreş ayağa kalktı. Oradan bir kez daha koltuk altından aktarırsa dış kasnakta kaldı. Bakın eğer ayağını da takarsa karşı bir hamlede Serhat Gökmen mi Mehmet Yeşil Yeşil mi değerli güreş severler. Bakın yüklendi ve Mehmet Yeşil Yeşil yarı finale adını yazdıran ilk baş pehlivan oldu Serhat Gökmen'i sırt aşağı yenerek değerli güreş severler.
Vallahi Serhat Gökmen'in çok etkili olduğu bölgelerdi. Fakat Mehmet Yeşil Yeşil güzel kıstırdı. Güzel İkinci isim Mehmet Yeşil Yeşil'den sonra ikinci isim Orhan Okulu oldu. Ve sahada şu an iki çift baş pehlivanımız kaldı. Tekrarını izliyorsunuz. Mustafa Batu, Nedim Gürel, Ali Gürbüz, Hüseyin Gümüşalan karşılaşmaları kaldı. Kasnak ve paça oyunlarında gerçekten çok etkili, çok teknik başpehlivan Orhan Okulu. Evet, bu arada içerisinde kasnak ve paçayı yakalamış durumda. Nedim Gürel de dış kazıktan nasıl bir hamle yapacak? Buradan keçi dikmesi gibi yalnız kafayı sıkıştırması gerekiyor. Dizler yerde olması gerekiyor Mustafa Batu'nun oyun yapabilmesi için. Şimdi buradan ne çıkacak? Evet, Nedim Gürel'in keçi dikmesi denemesi fakat Mustafa Batu'nun karşı hamlesi oldu. Muhtemelen Nedim Gürel burada bir riziko yaptı. Fakat karşı hamleyle beraber Mustafa Batu çeviriyor ama bakalım VAR'dan bakacaklar nasıl bir karar çıkacak.
Katılamadı sakatlığı nedeniyle ki şimdi arada bayram var. Sonrasında da Kırkpınar heyecanı yaşayacağız. O Kırkpınar'a katılabilmek için bu arada Hüseyin Gümüşalan üstüne çıktı ama Ali Gürbüz iyi toparladı.
Bu arada beline girmişti.
Tam
Tam ellerini kavrayamadı büyük olasılıkla. Çok yaklaşmıştı yarı final ama elinden fırsatı kaçırdı. Hüseyin
Ali Gürbüz karşısında bu fırsat bu geldikten sonra bir kez daha gelir mi? Ali Gürbüz buna izin verir mi? Hüseyin Gümüşalan karşısında Ali Gürbüz acaba benzer bir fırsat yakalayabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Heyecan işte bir kez daha ekranlarınıza yansıyor. Bu arada Hüseyin Gümüşalan işte yüklendi.
göğüs çaprazından, evet budamadan.
Senin yorumlarının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Teşekkür ediyoruz katkıları için.
O budamayı
Şampiyonluğu, 17 yaş altının Avrupa şampiyonluğu. Yani bu türden detayları da şimdi siz fırsat bulmuşken söylemek lazım. Gelecek emin ellerde hissiyatı yaşatıyor bizlere.
Faruk Mutkan, gençlere güvenmenin elzem olduğunu ispatladılar. Türk gencine güveneceksiniz.
Ali Gürbüz yüklendi. Daha sonrası bir budama fırsatı daha buldu ama bu defa izin vermiyor. Çok yüklendi. Hüseyin Gümüşalan kasnağı kaptırdı. Ali Gürbüz zor durumda. Hüseyin Gümüşalan şimdi paçaya doğru hamle yaptı. Söktü. Paçaya da indirdi. Arkasına geçme çabasında. Göğsünden bir anda hamle yaptı. Ayakta devam ediyorlar. Hareketlendi bir an müsabaka. Ama sonuç yok.
Ve kasnaklarda Ali Gürbüz. Ali Gürbüz kasnaklardaysa koltuk altı sağlı sollu paçalara hücum yapabilir.
Sonunda yakaladı.
Hüseyin Gümüşalan ilk kez kasnakları bu kadar net bir şekilde Ali Gürbüz'e teslim etti. Bu onun için tehlike çanları çalabilir Faruk Mutkan.
Ali Gürbüz iki eliyle kasnağa sonrasında yüklendi. Bacaktan da yakaladı. Sürüyor.
Ali sonuca gidiyor.
Arttırma çabası içerisinde yüklendi. Ali Gürbüz yükleniyor. Karşılık verme çabasında Hüseyin Gümüşalan. Bu defa sonuç alamadı. Bir anda dengesi bozuldu. Boyunduruk kaldı. Yine yükleniyor.
Orada havalandırması lazım.
Göğüs çaprazında indirdi. Hüseyin Gümüşalan kazandı.
Hüseyin Gümüşalan.
Hüseyin Gümüşalan kazandı. Hüseyin Gümüşalan yarı finalde. Hüseyin Gümüşalan çeyrek finalde Ali Gürbüz'e üstünlük sağlıyor. Harika bir bitişti.
Ali Gürbüz'ün kasnaklarda paçalara bele yapmış olduğu hamlelerini öyle bir savuşturdu ki Hüseyin Gümüşalan o bitirici darbesini de göğüs çaprazıyla budadı ve adını yarı finale yazdıran dördüncü isim oldu Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Baş Pehlivanı. Koca Yusuf lakaplı Hüseyin Gümüşalan dev derbide kazanan isim oldu. Ali Gürbüz bugün için çeyrek finalde kaldı ama muazzam bir karşılaşma izledi ekranları başındaki güreş severler Faruk Mutkan, Yusuf Kaptan Üstadım.
Ne?
Çok üzgün tabii ki. Burada Ali Gürbüz başlattı.
Aslında burada avantajlı olandı ama sonrasında bir anda ne güzel yıkmış değil mi Hüsnü abi?
Bakın. Orada yan başı iyi atmış.
Müthiş bir bitirişti.
Avantajı Ali Gürbüz yakalamışken bir anda koltuk altından budamış Ali Gürbüz'e ama bugün için heyecanlı en yüksek karşılaşmaydı hiç kuşkusuz. Megastar çeyrek finalde kaldı ama Hüseyin Gümüş.
İşte yeniş bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Aslında Orhan Okulu da zor durumdaydı. Mustafa Batu da kazanmaya yaklaşmıştı. Orhan Okulu Mustafa Batu'ya üstünlük kuruyor. Adını finale yazdırıyor. İşte burada kilitlenmiş kalmışlardı adeta. Orhan Okulu arkasına geçti.
İşte
Sonrasında müthiş bir hamle. Kritik olanı orada destek kolunu çekmesi oluyor. Ve Mustafa Batu'ya üstünlük sağlayarak adını finale yazdırıyor Orhan Okulu.
orada sarmayı da sarması da var orada.
Bacağıyla sarması, yani derslik bir hareket yine Orhan Okulu'dan.
Sol eli iç kazıkta.
Kasnağa doğru hamlelere bu defa izin vermiyor artık Hüseyin Gümüşalan. Puanlama bölümü bu. Şimdi bir kez daha bacaktan daldı, yakaladı. Hüseyin Gümüşalan zor durumda. Acaba sağlam bir tutuşu var mı? Mehmet Yeşil Yeşil'in kollarını buluşturdu. Hemen dizinin arkasında rakibinin. Uzaklaştırma çabası dikkat çekiyor Hüseyin Gümüşalan'da. Ancak şimdi bir kez daha yüklendi. Ne attı ama ne yüklendi. Tam bir üstünlük yok mu? Hayır diyor karşılaşmanın hakemleri.
İnanılır gibi değil.
Yırttı, kurtardı kendisini.
Vay vay vay.
Ama sakatlık geçiriyor Hüseyin Gümüşalan. Ne sıkı bir tutuştu ama ne pozisyondu. Hüseyin Gümüşalan dizinden sakatlık geçiriyor. Nasıl tuttuysa Mehmet Yeşil Yeşil orada zor durumda bıraktı rakibini.
Çok önemli bir dalıştı. Aslında diz boğumundan yakacak ustamızın en ünlü oyunuydu. Tam buttan havalandırdı rakibini. Dünyada birçok rakibini mağlup etti.
İşte harikaydı gerçekten de.
Bakın bu. Reşit Karabacak dalışı bu.
Müthiş bir hamleydi ama tam bir üstünlük kuramadı burada. Bastıramadı. Dolayısıyla Mehmet Yeşil Yeşil diyor. Yine attı, bu defa bastırdı, kazanıyor. Bak Mehmet Yeşil Yeşil adını finale yazdırıyor.
Şimdi benim aklıma hep şu geldi. Size o soruyu soracaktım. Bakın, Mehmet Yeşil Yeşil minder güreşinden geldi.
Gençler olabilir gerçekten o hemen yakaladıktan sonraki o hamle ve sonrasında da tekrar aynı hamleyi yapmış olması karşılık hiç veremedi Hüseyin Gümüşalan.
%100 etkiledi. Çünkü insicamı bozuldu.
Mehmet Orhan Okulu ve Mehmet Yeşil Yeşil finali CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 3. ayak Şahinbey Belediyesi'nde yağlı güreşlerinde işte Orhan Okulu'nun rakibi olurken Mehmet Yeşil Yeşil bu hamlesiyle üstünlük kuruyor. Hüseyin Gümüşalan'a.
Ben Mehmet Yeşil Yeşil'i kutluyorum. Gerçekten 37 yaşında ve bence bu yıl gerçek... Orhan tabii çok usta bir pehlivan. Mehmet Yeşil Yeşil hamlesini, dalma teşebbüsünü yaptığı anda hemen
Müdafasını yapıyor.
boyundurukla karşılık veriyor. Rakibini bloke ediyor. O çok büyük bir avantajı Orhan'ın.
Protokol tribününe kadar sürdü adeta rakibini Mehmet Yeşil Yeşil'i Orhan Okulu. Kahraman Şişman yine Mehmet Yeşil Yeşil'i uyarıyor. Daha aktif olması gerektiğini işaret ediyor. Bir ihtarı var. İkinci ihtar risk demek.
Çok büyük.
Yine yüklendi Orhan Okulu. Geri adımlıyor. Mehmet Yeşil Yeşil kasnaktan yakaladı. Hamle gelecek mi?
Mümkün olduğu kadar kasnaklarından uzak tutuyor Orhan Okulu'yu. Bunu nereye kadar başaracak? Makas aralığı %52, %48'e kadar açıldı. Orhan Okulu özelinde.
Şimdi daldı bir kez daha. Kafa içte. Bedenselerle uzaklaştırdı. Yine yükleniyor Orhan Okulu. Bir uyarı daha geldi. Daha aktif olmasına yönelik Mehmet Yeşil Yeşil'e Kahraman Şişman'dan. Paçaya kasnağı hamlelerine izin vermiyor Orhan Okulu rakibinin. Yine bariyerlere doğru yönlendirdi. İşte şimdi pasif
Baş pehlivanlık final müsabakasında Mehmet Yeşil Yeşil baş pehlivana hakimiz tarafından ikinci ihtar verilmiştir.
kararı geliyor.
İşte bahsetmiş olduğum senaryo buydu. Faruk Mutkan bu saatten sonra, bu dakikadan sonra çok farklı bir yöne doğru evrildi.
3 ihtarla
Telafisi olmadığı anlardayız.
Ben
3 ihtarla sonuçlanır mı? Tabii bu da bilinmez ama büyük bir avantaja sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz Orhan Okulu'nun.
şimdi burada dananın kuyruğu kopacak. Çünkü Mehmet Yeşil Yeşil bu iki ihtarın dezavantajları karşı atağa her an geçebilir. Orada Orhan kontra atakla sonuca da gidebilir.
Dikkatle takip ediyoruz mücadeleyi. Boyundurukta tuttu Mehmet Yeşil Yeşil'i. Şimdi dıştan kasnak ve paçaya doğru hamlesi var. Orhan Okulu'nun pek bir aktif olduğunu görüyoruz. Karşılık verme çabasında Mehmet Yeşil Yeşil. O da bacaktan yakaladı. Bir an çekti kendisine. Hem paçadan hem kasnaktan. Bacak bir ikisini de birbirinden uzaklaştırıyor. Şimdi Orhan Okulu arkasına geçme çabasında ama bacaktan sağlam bir tutuş var mı?
Şimdi bitti, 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 bitti.
Geçti arkasına ve kazandı Orhan Okulu. Orhan Okulu.
Orhan Okulu bastı.
Orhan Okulu. Baş pehlivanlık unvanını elde ediyor. CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 3. ayakta Şahinbey Belediyesi Yağlı Güreşlerinde.
Yağlı pehlivan güreşlerinde baş pehlivan
Orada çok iyi bastırdı Orhan. Çok akıllı, hemen yer güreşinde iyice rakibini yaydı ve orada rakibini bastırdı. Tabii tecrübe dediğimiz gibi orada Mehmet Yeşil Yeşil Risk aldı ve aldığı riskin de bedelini ağır ödedi. İşte burada baş pehlivanlığı kaybetti.
Orhan Okulu CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde puanını 37'ye yükseltiyor. Zirvedeki yerini sağlamlaştırıyor. Anda 16 puanlı güreşçiler 3. sırada yer alıyorlar. Mehmet Yeşil Yeşil işte onlardan biri 6 puanla başladı. Şahinbey Belediyesi ayağına 3. ayağa 10 puan elde etti.
Videolarımı izlediğiniz için teşekkürler.
Gibi Yusuf Can Zeybek, Serhat Gökmen, Hüseyin Gümüşalan ve Mustafa Batu da.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın.